Elite Natural organik meyve suyu üretiyor ve ürettiklerinin yüzde doksanı ihraç ediyor. YouTube'da şirket analizciler tarafından bu ve benzeri şirketler, enerji şirketleri vesaire ballandıra ballandıra anlatılıyor. Küçük yatırımcı bu anlatımlardan etkileniyor ve şirket hisselerini satın alıyor. Fakat ne şirket analizci ne küçük yatırımcı hissesi ne durumda hiç incelemiyor. Hisseyi alıyor ve hisse düşmeye başlıyor. E, hani şirket ihracat yaptıkça, kasasına döviz girdikçe hissesi yükselecekti. Tam tersi hissesi düşüyor. Sonra şirkete lanet okumaya başlıyor. Lanet okunması gereken şirket değildir. Şirket hisselerinin bir kısmını borsadaki yatırımcılara satmıştır. Hisseyi yükselten ve düşüren yatırımcılardır. Borsanın da bir sistemi vardır. Hisse zirvesine ulaştığında birkaç yıl dinlendirilir ve ardından o hisseye yeni zirve belirlenir ve yine yükselişe geçer. Küçük yatırımcıların çoğu kısa vade yatırımcısıdır ve hissenin yükselmesi için birkaç yıl bekleyemez ve hissenin hemen yükselmesini ister. Hissenin hemen yükselmesini istiyorsak şirketten çok hisseye önem vermeliyiz. Hisse ne durumda? Aşırı yükselmiş mi? Zirvesine uzak mı? Yakın mı? Bunlara önem vermeliyiz. Biz Elite Natural'i iki bin yirmi iki yılında trendin başında alıp iki bin yirmi dört yılı başlarında trendin sonunda yani zirvesinde satmalıydık. Biz şirketten çok hisselerdeki trendleri takip edersek, yani hisse trendin başında mı sonunda mı terste kalmayız, başımızda ağrımaz. Yatırım tavsiyesi değildir. Selamlar.